Bakın bu plazma. Bildiğin plazma bulutu bu. Heh, normal bulut değil bu. Tamam mı? Hala millet diyor ki şeyde bana geçen gün YouTube'da yazmış bir tanesi. Sen diyor bulutlar hakkında ne biliyorsun? Kardeşim bak. Bak organları belli oluyor bulutun bak. Bak içindeki plazmayı görüyor musun bak. Nasıl bir plazmik, plazmik durum var yani. Bak. Bak. Böyle altından yay gibi böyle bildiğim bir canlı varlık gibi yani. Ha, şurada da var. Bak, şunlar da. Bunlar hava akımları ile ilgili değil bunlar. Başka bir şey var bu işin içinde. Bak. Bak. Resmen dalga geçiyorlar insanlarla ya. Ha? Bak. Aşağıdaki bulutlar farklı. Ama özellikle şu bulutun içinde, ben şöyle daha şu bulutun başına doğru gideyim size. Bak. Nasıl plazmik bir şey var. Açılım var bulutun içinde bak. Bak. Görüyor musun bak? Bak. Bak bak. Görüyorsun değil mi? Bak. Bu bulut normal bulut değil. Pankreas gibi yani. İçinde geçen bir dava var ayrıca. Bak. Değil mi? Bak. İşte görmüş olduğunuz şu plazma bulutları bunlar. Umarım bir sıkıntı olmaz yani. Çok uğraşıyorlar bu ara. Çok. Bak. Çok uğraşıyorlar. Öyle böyle değil yani. Bu uçak izi falan da değil bu ha. Öyle değil yani, anlatamıyorum. Öyle gördüm. İçinde bir ayrı bir organizma var gibi.